Harley-Davidson kişiselliğe en önem veren ve marka bağımlılığı en yüksek dünya motosiklet markalarının birincisi. Bu özelliğini Street'te de tekrar gösteriyor. Üç farklı konsepte tamamen özgür bırakarak kendi isteklerine göre Harley-Davidson Street modelini kişiselleştiriyor. Bunlardan bir tanesi Old School diyebileceğimiz model. İkincisi daha agresif racing versiyonuna yakın. Üçüncüsü de şehir hayatına adapte olmuş urban dizaynlarda. Şimdi isterseniz bu modellerin nasıl geliştirildiğini seyredelim.